Ülkede toplumsal barış olacaksa, bu ülke 100 yıldır çözemediği bu sorunu tekrar çözmeye kalkıştığı bu süreçte bu nedir? Kayyum atamak, belediye başkanlarını tutuklamak, hukuku keyfi bir şekilde muhalifler başında bir sopaya dönüştürmek akıl işi midir? Dünyanın neresinde bir ülkenin de cezaevlerinin doluluk oranı %140'tır ya? 6 kişilik yerde 10 kişinin kaldığı 10 kişilik yerde 20 kişinin nöbetleşe yattığı cezaevi mi olur ya? Dolayısıyla biraz bu süreçte gerçekten bu geçmişte yaşanan eksiklerin tekrar edilmemesi gerekiyor. Bir an önce de hem kayyum atanan belediye eş başkanlarının görevine dönmesi gerekiyor, hem de yargı sopasıyla ıslah edilmeye çalışılan muhalefet belediye başkanlarına, belediyelerine dönük operasyonların durması gerekiyor. Tunç Soyer ne yapmış ya Allah aşkına? Tunç Soyer en başından beri nerede bir Kürt etkinliği varsa orada Kürtlerle dayanışma içerisinde olmuş. Nerede bir barış, demokrasi tartışması varsa onurlu bir şekilde orada durmuş. Demokrasinin yanında durmuş. Şimdi Tunç Soyer'i içeri attığın bir ortamda kim inanır senin samimiyetine? Kim inanır gerçekten bu ülkede bir süreç yürütüldüğüne? Irkçılık, mezhepçilik kimseye kazandırmamıştır. İşte Orta Doğu'nun hali ortadadır. Tekçilik kimseye kazandırmamıştır. Demokrasi ve hukukun olmadığı bir sistem kimseye kazandırmamıştır. Belki kısa süreli iktidarların işine gelmiştir ama uzun vadede herkese kaybettirmiştir. Şimdi Türkiye'ye bakın, iş adamı tedirgin, siyasetçi tedirgin. Türkiye'nin birinci partisi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onun belediyeleri tedirgin, yöneticisi tedirgin. Yok hırsızlık, yolsuzluk varmış. Ya hırsızlık, yolsuzluk varsa mahkemeler var. Açar soruşturmayı, öyle mi? Adam belediye başkanıdır. Nereye kaçacak? Açar soruşturmayı, varsa bir şey cezası kesinleşir. Sonra işte alırsın yerine belediye meclisi birisini seçer. Ama eğer hırsızlık, yolsuzluk arıyorsan vallahi kayyum belediyelerine git. Hırsızlığın, yolsuzluğun, usulsüzlüğün alası var. Madem bu kadar hırsızlık ve yolsuzluğu kendine dert ettin, Siirt'te borçsuz bıraktığımız belediyenin şu anda 5 milyon borcu var. Al sana usulsüzlük, yolsuzluk, hırsızlık. Önce oradan başla. Sonra muhalefete gel. Mardin'deki usulsüzlük, Van Belediyesi'ndeki yolsuzluk kadar bu ülkede hırsızlık ve yolsuzluk mu var? Niye o zaman orayı araştırmıyorsun? Dolayısıyla artık bu tarihi süreçte Muğla'dan sizin aracılığınızla tekrar bu iktidara seslenmek istiyorum. Lütfen bu tarihi dönemi, bu tarihi çağrıyı PKK'nın önümüzdeki günlerde Öcalan, Sayın Öcalan çağrısına uyarak işte silahları devreden çıkarmak için planlamalar yaptığı bu dönemde bu tür şeylere lütfen tenezzül etmeyin. Bunlar doğru değil. Biz sadece bir Kürt barışı sağlamayacağız. Biz Büyük Türkiye barışından bahsediyoruz. Biz Muğla'nın mutlu olmadığı bir barış ne işe yarar? Muğla'da ekolojistlerin, çevrecilerin içinde olmadığı, mutlu olmadığı bir barış mı olur? Alevi'nin eşit yurttaş olmadığı bir barış mı olur? Dolayısıyla biz diyoruz ki yeni bir yüzyılda daha demokratik bir cumhuriyet, herkesi kapsayan bir cumhuriyet, herkesin güçlü aidiyet bağlarıyla bağlı olduğu bir cumhuriyet inşa edelim. Siz diyorsunuz ki evet ben Kürt'le otururum ama diğerini döverim, diğerini hapsederim, diğerine kayyum atarım. Bu doğru değil. DEM Parti olarak dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi, yarın olacağı gibi bu hukuksuzlukların, adaletsizliklerin karşısında dururuz.